Merhaba millet, ben Kipchak. Bugün hem S D F'nin analizini yapacağız hem de Senaldo geldi bugün pazartesi. Onun analizini yapacağız. Bakalım şöyle. Ee, beklettim bayağı bir pazartesi gününe kalsın diye çünkü nüfus kısmına hem yeni bir şeyler gelir falan diyordum ama ben direkt oyuncu geleceğini beklemiyordum. Senaldo'yu görmüştük bir yerden ama ben gerçekten gelip gelmeyeceğini bilmiyordum. Direkt küt diye getirdiler adamı. Ve adam cidden sağlam. Önce Senaldo'ya bakalım. Bu arada sesi bayağı kıstım. Azıcık açayım hatta. Bayağı az gelmeye başladı bana. Böyle iyidir. Şunlar var. Şunları atabilirim aslında bu video için ama bilmiyorum, belki başka videoda atarım. S S R'larla birlikte. Senaldo çok yani saçma geldi. Bu kadar olmasını ben beklemiyordum. Normalde Senaldo'yu biliyorsunuz. Side defans yani. Kenarlarda hep oynuyor. Tackle ile şey yüksek oluyor intercept'i. Blok sıfır oluyor. Öyle bir karta gelir diyordum. Keza baktığımızda gene e, intercept'i fena değil ama tackle'ı şeyden düşük kalmış. Speed'i bayağı yüksek. Hızlı bir oyuncu. Buna yaklaşık en iyisi burada. Tekniği de güzel. Yani dokuz K'nın altında olmamış bir iki yüz elli D B alınabilecek kart için. Power'ı da okey. Yani adamın bloğu zaten manyak. Bu ikisi de fena değil. Staminası güzel. En kötü yanı kartın stamina killer. Yani bu kadar çok F B S adam varken, yüksek stamina ile şey yapan adam varken bu tam bir baş belası olacak. Yani böyle bir kart lazım mıydı bilmiyorum. Yani içinden geçecek çoğu kişinin. Brian'ın, Hyuga'nın falan. Yok artık yani bu, bu stamina cost ne? Öldürecek adamları ve en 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 saçma yanı bu ne lan? dört yüz doksanlık blok. Aksi blok. Special bir special. Abi dört yüz doksan bak. Şaka yapmıyorum, dört yüz doksan daha kalsın. dört yüz doksanlık bloğu yok. Bak Kaltz yok. Thuram dört yüz doksan mıydı o? Öyle bir şey. Varsa Thuram'da var sanırım. Bir Gentle'da falan var. Radunga'da yok. Bir şeyde yok. En iyi defanslarda yok. Sen Senaldo'ya kenar yani back oynayan bir adama sen dört yüz doksanlık blok getiriyorsun. Club'ın kafasında böyle bir tahtalar eksik olduğunu belli ediyor. Yani yok kanka, dört yüz doksanlık blok sen bu adama niye getiriyorsun ya? Yani ne gerek var? Harbiden ne, adam dört yüz doksanlık bloğu almayan yıllık manga oyuncuları var. Sürekli oynayan şey yapan. Sen buna getiriyorsun. Sugi'ye bile S D F'de vermedin dört yüz doksanlık bloğu. Muhteşem bir şey geçiyor. Saatte beş kilometre hızla giden bir motor geçti şu an yanımda. Neyse. dört yüz doksanlık blok çok saçma. İnanılmaz saçma. Böyle, öyle böyle saçma değil. Yürü git yani. Şuraya dört yüz ee, bak. Tackle'ı dört yüz yirmi. Sen bu adama dört yüz altmışlık bir tackle ver. dört yüz ellilik bir intercept ver. Bloğu düşük yap. Adam side'da oynasın. Stamina killer bir mantık olsun. Yani güzel güzel oynatalım. Ama bu nedir yani ya? Hem otuz K'yı böyle saçma sapan dağıtmamış olurdun. on bir K, on bir K tackle'ın fazla fazla olurdu.
Çok saçma bir iş yapmışlar ve yani adam broken olabilir. Bak, çok net söylüyorum. Stamina killer var. dört yüz doksan bloğu var. Bu da o kadar dandik ki yani. Adamlar artık yok yani. Nereden kısarız, nereden şey yaparız. Animasyona para vermiyorlar. Çok net söylüyorum, animasyona para vermiyorlar. Misugi'nin e, benim oynayıp başladığım fest olan Yeşil Misugi'nin kartı Jump Block dört yüz yirmilik ve aynı animasyon, yani ikisi aynı, izledim YouTube'da. Aynı animasyonu almışlar, Axe Block diye bize satıyorlar. Yok artık yani Club. Bir, bir kuruş bile vermiyorlar artık animasyon yapmaya. O kadar kötüler yani. Kart getirelim aynısı olsun falan filan. Madem aynı dandik bloğu yapıyorsun. Ben, ben dedim güzel bir animasyon falan görürüz belki ama sen animasyonu bile aynısını koymuşsun. Bu adam dört yüz doksanlık ne yaptı blok olarak? Neyse. Rising Sun beşe yirmi beş takım skill'i var. Yani ana takımda atabilirdim. Kırmızı gelse şu an atmıştım ve bu adamı alıp koymuştum. Ama kırmızı değil maalesef. Onun dışında beş bondu var. üç non Japon. Sen geri gelme. Yürü git. beşten on beşe çıkarttı hızını. beş bondu var. Brezilya oyuncularına artı bir veriyor. Bu da demektir ki D C bir Brezilyalı gelebilir. Gelmeyen Brezilyalı kim var? Alberto ile şey geldi, Radonga geldi, Santana geldi. Şey, Natureza yok. Natureza da en son Fest gelmişti. Rival. Belki bir D C Rival gelebilir. Belki bir Salinas gelebilir. Gerçi çok kaleci geldi. Salinas gelmez herhalde. Rival ya da San, e, Natureza gelebilir D C olarak. Brezilyalılara artı bir veriyor. Kulüp killer bütün meta kulüp yani. Her yerde kulüp var. Birkaç tane böyle bir e, gerek Nitta falan olabilir. Şey değil. <laughs> Nitta'yı bununla mı durduracağım? Bir e, Schneider var debuff takımlar için. Santana falan var. O ha- adamlar hariç. Bütün meta kulüp olduğu için yüzde on iki kulüp killer inanılmaz bir pasif. O yetmedi mi kanka? Hadi şeylere karşı zayıf mı kalıyorsun sen? Rising Sun'lara falan. Al bir de yüzde on altı force vermişler. Yani saçmalık. Üstüne bir de otoblok, oto intercept tüy dikmişler. Yani yok ya adam S D F yani. Bir dört yüz altmışlık bir dört yüz ellilik tackle olsaydı çok net söylüyorum S D F'ydi bu adam. dört yüz doksanlık blok sen S D F'lere vermiyor. Uçmuş yani. Club bu. Ya böyle bir kart yapalım da falan deyip sarhoşken bu kartı yapmışlar sanırım. Şeyleri de hesaplamadım, dört yüz doksan kaç bayağı blok yani. Hyuga'yı falan öttürür yani. Hyuga kulüp ya. Hem buradan yüzde on altı alacak hem kulüp player killer'i var. Yok yani kulüp oyuncularının bunun elinden kaçmasının bir şeyi yok. Kaldı ki bunda matchup'a girdin mi? F B S'yken topu direkt ver yani. Anca düzgün yüz elli yüz altmış şeylik harcayan pas at ya da. Yok yani. Öldürür bu adam. Bir şut çektiğini düşünsene yüzde otuz beşte.
Kesinlikle çok atmamak için zor tutuyorum kendimi. O da defansıma hiç uymuyor yani. Kimi çıkartacağım, bunu koyacağım. Takım skillini kullanamıyorum. Kendisi girmesi için defansta kırmızılardan biri çıkması gerekecek. Kulüp olarak gelse Kalt'ın yerine koyardım. O kadar yani. Kaltz geçen maçta o kadar çok sattı ki yüzde yetmişle. Yürü git deyip takımdan kovacağım artık Kaltz'ı. Bu adam cidden yani iki yüz elli D B'niz varsa şuradan iki yüz P'yi de böyle alabilirsiniz. Ya da şuradan iki yüz elli atarsanız elli medali alabilirsiniz. Ee, S D F'ye geçmeden önce bu arada hemen hazır aklıma gelmişken şunu göstereyim. Sürekli yorumun altına yazıyorlar bu şut hızlı çekme şutu falan filan nasıl yapılıyor diye. Hemen onu göstereyim bak. Olmayan bir neyse. Hiç fark etmez. Böyle giriyorsunuz. Ben şu an olduğu için gösteremeyeceğim ama bak. Şurada bu var. Şuna tıklıyorsunuz. Şurada diyelim iki tane şutu var ya. Şunu tıklıyorsunuz. Shortcut diyor. Buna tıkladığınız zaman oyun içinde siz şeye girmeden şunu çekebiliyorsunuz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Neyse, bayağı çok konuşacağım gibi geldi ya. İnanılmaz. Bir daha kontrol edeyim hatta. Çok uzun video olacak çünkü. Yani boşa gitmesin. Çünkü ikincisini çekemem herhalde. Çünkü nefesim yetmez. Ronaldo çok aşırı saçma bir şekilde güçlü geldi yani. Yürü git ya. H D F diye bak. Koko <laughs> bunu Kokada'nın yerine ya da ne bileyim Sean'un yerine koysan S D F diye sırıtmazdı. Çok net söyleyeyim, sırıtmazdı. Olsa bu arada Shaw yerine oynatabilirdim ama işte. Hem iki bond arttırır falan filan. Kırmızı gelse Shaw'yu bile şutlardı benim takımda bir hafta içinde. Şu an hala <laughs> onun o saçma güçlü oluşunu şey yapamıyorum, sindiremiyorum. Levin gelmiş reis. Kendisi için atmadım. Zaten bir tane şey debuff şovumuz var. Staminası gayet yüksek, bin üç yüz. Buralarda zaten canavar. En yüksek görüyorsunuz on bir sekiz yüz, on bir, on bir, on bir. S D F'nin hala en iyisi olduğunu düşünmüyorum. İlk zaman öyle düşünüyorum ama şu an bence Sneijder'e bağımlı olması Cruyff'ı bir tık adım, bir adım öne çıkartıyor ondan. Defans olarak da gayet güzel. Power'ı zaten on K'nın üstünde. Oyunun en iyi pasiflerinden biri. Side'da yani üçlü, defa, üçlü forvette en kenarda oynatabilme imkanı sağlıyor. Öbür durumlarda çok iyi çalımcıları kenara koymak zorunda kalıyorsun, Diaz gibi. Ama bu adamlar direkt kenara geçebiliyor. Manyak pasif yani. Her yerden vuruyorsun ceza içine girince. Munich Crossfire gayet güzel bir şut. Yani animasyonla uğraştıkları tek şey olabilir bu arada Levin'in. Gayet güzel bir şut yani. Bir o vuruyor. Animasyonlu şut bu arada. Araya girip Sneijder'in şutuna bir de, bir de bir vuruyor. Ondan sonra animasyon giriyor. Human Volley falan diyor zaten boş. Gayet güzel şut bu arada. Bunun dışında Levin Turn'u vermişler. Aurora Feint var çoğunda. Gelmesi güzel olmuş. Levin Turn'u bildiğiniz Santana Turn ama böyle pıt yapıyor ayağıyla. iki bin yirmi Samurai'ında gelmişti en son. Levin Tas falan defansif şeylerini kendiniz ekleyeceğiniz. üçe üç e, debuff'ı buna çekmişler. Bir yıl öncesinde buff'ı. Bizim takımlarda da oynasın diye keza Show'yu oynatıyor.
İşte full power'da yüzde on beş artması en kötü yanı. otuz dakika kullanabiliyorsunuz kartı. Onun dışında çok top atmıyorsunuz. Çalım hattında ileri gitmesi en iyi pasiflerden biri gene. yüzde elli şansı şeyden yüzde yüz intercept yaparım olayını ortadan kaldırıyor. Muallakta bırakıyor adamı. Auto intercept de güzeldir yani. Her kartta işe yarar. Adamın blok hariç her şeyine basacaksınız. Gayet güzel bir adam. En sevmediğim T D F aralarında Coco'da. Yan hesabı da attık bulduk bir de. Kart kötü değil. İlk onu, ilk önce onu söyleyeyim yani. Böyle o üç hiddeni var falan filan. Adamın tek kötü yanı direkt counter'ı Brian'la gelmiş olması ve herkes o yüzden izliyor. Meta'da birkaç counter var. Ama şunu söyleyeyim. E, Meta'da şu an Bachos'tan sonra en iyi kaleci. Herhangi bir şekilde counter'ı dışında, yani mavi adamlar dışında kimseden gol yemiyor. Sen Müller'in gidip yeşil non-Japon'dan gol yediğini görüyorsun değil mi? Atıyor. Levin'a şey, e, Del Piero atıyor. Hino atıyor. Sen Hino gelsin buna bir gol atsın bakayım. Renk avantajı var, şeyi var. Atamaz. Del Piero atamaz. Gerçi R N G ile yüzde otuzda da attığımız oldu da R N G harici. Barda diyorum. Yo yüzde onla attım ben buna falan demeyin. Sadece mavi böyle çok güçlü adamlardan gol yiyor bu adam. Müller yeşil Japon'dan yiyor. Yeşil non Japon'dan yiyor. Mavi Japon'dan yiyor. Müller yiyor da yiyor yani. Müller'in gol yemediği adam çok zor metada. Hyuga'nın ikisinden de yiyor. Del Piero'dan yiyor. Hino'dan da. Bunlar Japon bile değil yani. Japonlardan zaten haydi haydi yiyor da. Japon olmayanlardan da yiyor. Onun dışında ee, Bachos desen Meta'nın zaten en iyi adamı. Sadece bir, bir iki counter var. Diaz son matchup'ta anca atabiliyor bu adamı. Son Samuel'e vurunca atabiliyor Diaz. Bir de zaten yani debuff'ın atı onun içinden geçiyor. Onun dışında adamın counter'ı yok şu anda. Ama bu adam mavilerle birlikte geldiği için çok ezildi, gömüldü. Ama buraya sen bir de gidip yüzde yedi sekiz bir forvet killer verseydin o zaman bu can sıkıcı olurdu. Bence şu an buraya geliyor. Öyle bir yerde de oturuyorsun ki dönüş ya. Abi burada basmazsın ya. Küt diye girdin aşağı uçurumdan yuvarlanacaksın gideceksin. Buraya geliyorlar, burada basıp geçiyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Bastıkları yere bak. Neyse <laughs> gidelim. Punching Master şeyde söylemiştik. Punch. Punching yapıyor. Vurduğunda orta sahaya gidiyor. Bildiğiniz şey ee, maç neydi onun adı ya? Long feet ama punch yani. Adam vuruyor, orta sahaya giriyor. Sadece long feet'te senin adamına gitmesi garantiyken burada rastgele orta sahaya atıyor. Orada birini alıyor yani. Güzel. iki yüz doksana beş yüz yirmi gayet manyak yani. Allah'ın vakaları yok kodası. Tekmesini bir yapıştırıyor, uçuruyor topu. Ee, full body kalecilerin zaten punch kalecilerle birleşmesinin en tehlikeli yanı enerjisi. Adam enerji bitmeden spamlıyor bir sürü. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. üç yüz kırk yani. İnanılmaz bir enerjisi var.
Buraya bakıyorsun, beş bond sağlam. Full body yüzde on beş. Skill block cancel da var. Ben dedim en işe yaramaz skill block. Hatta şu ikisi olsa bile ben bunu aramazdım açıkça söyleyeyim. Çünkü buraya kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şey ekleyeceğim. sekizden gidip senin main'ini kapatıyorsa o golü de ye zaten. Buraya iki hidden boş rework falan adam tadında bence. Wakashimazu'nun bundan iyisini de zaten hak etmiyor. Buraya sen bir gidip e, yüzde sekiz Safety zone yüzde altı falan da beşte forward killer koysaydın bu adam yürü git yani, ne olurdu. Gayet saçma sapan bir şey. Bence tadında Wakashimazu olmuş. Maviler dışında kimseden de gol yemiyor. Kimse abartmasın yani. Yerden yere vurmayalım. Ben sevmediğim için şakasını yapıyorum Wakashimazu'yu. Bir de otobüs geçti. Şu an muhteşem. Bence S D F'nin Ace'i Reis çıkarttık. Çıkartamadık pardon. beş tane show geldi. Kendisi gelmedi. Teşrif etmedi. Biz onu medalya aldık. Yani Levin ilk başta bir tık daha iyi görünmüştü gözüme ama statları aynı bol, e, şutları aynı olduğu için ve de onun Schneider'e bağımlı olması şu an metada ve debuff hariç güzel bir Schneider yok. O yüzden bence bu onu bir tık öne çıkardı. Onun iyi olduğu alan defansif olarak daha iyi. Break tackle'ı var. Ben maalesef toplarda oynamadığım için break tackle'ım da yok. Gittim speed tackle aldım. Beginner Gift'i niye almadınız diyordunuz ya. Beginner Gift'i aldım. Schneider'in takımını sırf tackle için yani. üç yüz yetmişlik speed tackle için aldım. Onun de- defansif skill'leri çok daha iyi bunun. Çok çok daha iyi. Aurora Intercept'i var dört yüz seksen beş. Aurora Curtain'i var dört yüz elli beş. İnanılmaz güçlü bu defansif olarak Brian'dan. Buna en azından bir dört yüz kırk iki tane hareket gelmesi gerekiyor. Umarım yakında gelir. Onun dışında şutları zaten aynı gidiyor. dört yüz on bir falan filan. Bunun bir tık daha geride ama bu da gayet bir sağlam adam. Bu zaten direkt oynayabiliyor. Topun başına topu Klinsmann'e ver. Bununla at, gol at yani direkt vur. Vakaş'ı direkt avlayabilirsiniz maçın başında ama o avlayamaz. Power falan da güzel. Staminası bin üç yüz daha da artacak bu banner break'le. Full body yüzde yirmi gayet sağlam. Take move shot'la altı yüz on iki uçuruyor. Bunlar falan da instant combination. Keşke bir böyle beş momentum falan olsaydı. Testiyle dört yüz elli beş falan. Çok daha kolay geçerdik adamları. Çünkü beş altı moment fazla bir şey. Ve spiral turn'u var. üç ofansif skill'ine getirmişler. Defansif olarak pek bir şey yok zaten. Onun dışında beş bomb gayet güzel. Matchup Master Multiple. Bunu çok şey efektif kullanamıyorsanız şöyle bir tavsiye vereyim size. Ee, oyun başladığında rakip tamamen defansa çekiliyorsa D M'sindeki adamlar geri geliyor. Yani Vital Area Master dediğimiz alan var ya, onun e, sağ tarafında rakibin oyununa göre oraya birazcık şey yapıyorlar, yükleniyorlar. Sen bu topu direkt alacağı yere değil de birazcık soluna atarsan Brian'ın ilk olarak D M'deki şey defanstaki ana adam geliyor. Mesela Ishizaki'yi herkes ortaya koyuyor. Ishizaki geliyor önce. Sonra D M'deki adam geliyor. İkisini eşleştiğiniz zaman iki adamla burada yüzde beş daha matchup'ı şeyini arttırıyorsunuz stadınızı, hem de yüzde yirmi daha az stamina harcıyorsunuz. Çok kolay, çok, e, kolay olmasa da kullanımı güzel bir efektiflik, efektiflik sağlıyor. Güzel bir pozisyon oluşturduğunuz zaman. Hele bir de D M'nin e, eskaza şey nasıl diyeyim, buna oranla güçsüz bir D M ile eşleştirirseniz örneğin Kro, e, Klinsmann. Klinsmann çünkü Insight Master olduğu için bilmesi gerekiyor. Bildiği zaman da Swift Interception'ı falan var. Bunun yanından geçemez. Arada iki yüze yakın bir momentum fark oluyor. Rengi de var zaten. Oradan kaptırıp gidersiniz. Kırmızı, kırmızı D M'leri falan. Çoğu kişiyi ben geçtim ya o şekilde. Birincisi tackle yapıyor. İkincisi intercept yapıyor. Intercept'i basıyorum. Çünkü defans çok güçlü oluyor. Yanında. Genelde gentle'dır. Ee, gerçi Ishizaki bluluyor bu arada. Tackle'ını Ishizaki'nin bluluyor. Ben kaç defa geçtim. Çok sağlam bir adam yani. O şey multiple artı full might olduğu için Ishizaki'ye karşı yüzde on alıp Ishizaki ile direkt geçmeyi deneyebilirsiniz. Ishizaki'nin tackle'ı zayıf çünkü bir tık. kırk dört K civarında atıyor. Ve dört yüz yirmilik bir tackle var. Senin şeyin çok daha fazla olacak Ishizaki'den. O yüzden Ishizaki'yi blue'layabilirsiniz. Yani her açıdan güzel yani. Bu ikisi birleştiği zaman yüzde on kenara atılacak bir oran değil. Ama kalede Bachos varsa tabii bunların yapmanın hiçbir önemi yok. Geçip Diaz'a falan atmanız gerekecek. Herkeste Bachos var zaten. O yüzden adam geçmede çok üstüne yok diyebilirim şu an için metada ama gol atmada e, bak Müller'i atamıyor. yüzde otuz küsürlerde olduğu için Müller tutuyor bunu mavi. Şeye de atamıyor. Bachos'a zaten atamıyor. Direkt counter'a. Metada kaleciden bahsediyorum. Vakaş'ın içinden geçiyor. <laughs> Kalede Vakaş varsa adamınız bu. Ama kalede Vakaş yoksa ikinci yarı kenara yani sol tarafa falan alınabilir. Defansı ekarte etmek için özellikle bak Ishizaki, Sakaki, e, Gentle her yerde kırmızı defans geziyor ya. Son gelen Senaldo bunun direkt counter'ı. Senaldo ile eşleştirmekten kaçının. Her taraf kırmızı defans kaynadığı için bu adam cidden çok can yakacak bir şekilde adamları geçip asıl striker'ınıza pas atabilirsiniz. Kalede Vakaşmazı yoksa. Dediğim gibi bu hareketi o şekilde kullanırsanız e, gayet matchup'larda D M'lerin üzerinden geçebilirsiniz. Full Might'ta zaten full, full body stand bir adam varsa ikili matchup'a girdiğiniz zaman tak tak geçebilirsiniz. Üçlü matchup'tan kaçının. Üçlü matchup, aa bu vardı üçlü matchup'a gireyim falan atmayın. İkili matchup için çok güzel birleşen bir şey olmuş bu iki pasif. Özellikle full body defansı geçmek için. Onun dışında stamina killer var. Vakaş'ı gene öldürmeye yönelik hareketler. Gentle'la falan ben bunu bilerek eşleştiriyorum.
Ee, Gentle'ın işini bitirmek için çok enerjisi harcıyor. Çünkü Gentle'ın skill'leri de gayet güzel. Skill block cancel. Çünkü atakta ikinci bir dribble, ikinci bir şut falan eklememek atak oyuncular için muhteşem önemli bir şey. Gayet güzel olmuş. Her şeye basacaksınız bu anları zaten söylemeye gerek yok. Ben Brian'ı çok beğendim. Onun dışında bence, yani bence değil, herkesce olması gereken Banner'ın en kötüsü. Bakaş en kötüsü olabilir diyorduk ama çoğu cidden kötü ya. Vallahi cidden kötü. Oyun stili falan filan diyorsunuz da kanka bu adam intercept'le hadi pas alanısı çoğu adamda skill block cancel var forvette. Forvetle eşleştirmek ayrı dert. Defans yapması ayrı dert. Tam follow pasifi güzel de şu statlar elli yedi elli sekiz K civarı görüyor kulüplere. Bir ay sonra Rising Sun doldurmaya başladım forvet. Dımdızlak kalacak ortada bu adam. Rising Sun mavi bir adam geldi. İçinden geçer bunu. Maalesef gerçekler. Yani S D F yani şeye <laughs> neydi onun adı? Ronaldo'yu bunun yerine koy S D F diye. Bundan daha iyi bir S D F olabilirdi bence. O statlarla, şeylerle, o pasiflerle. Bu adam inanılmaz potansiyeli vardı ya bak şu. Gayet follow. Atacağım üzerinden pas kuracağım falan filan gayet sağlam. Momentum bile kaybetmiyor. Çok bu mükemmel, mükemmel, mükemmel bir şey. Çoğu adam pas atıyorsun çünkü uzaktan. Auto interceptli adamlar gelip kesebiliyordu çok uzak düşerse. Hatta onu geçtim. Çok uzağa atıyorsun, düz interceptle kesiyorlar. Bazı pozisyonlarda faul oluyor ya. İyice arkaya atayım. Defansın auto intercept yok geçsin diyorsun. Bu momentum kaybetmeme olayı olmasa geçemezdi ama bunu onu da atabilirsin. Faul, faul oldu adam defansın oradan pas atıyorsun. Arkasına geçip pozisyon almak için falan. İnanılmaz güzel bir şey ama işte bildiğim bok etmişler. Birinci bok etme olayı zaten auto intercept olmaması. D M demek auto intercept demek. Yani Vakaş'a çok haksızlık yaptılar. üç ideni var falan düne. Mavi hariç Vakaş gol yemiyor. Mavi adamlar hariç. Bu adama asıl haksızlık yapıldı bence. Bunun bir tane auto intercept'i olacaktı bir. Hatta en iyisi bak şuraya bond. beş bond. S D F gibi S D F. Bir yıl metadan düşmeyecek bir S D F halini söylüyorum. Şuraya beş bond. Şuraya auto intercept. Flip killer aynen kalmış. Full yani herhangi bir skill matchup yani intercept hariç direkt bloklaması onu direkt üç, üç seviyeye çıkartırdı ama bir rahat bırakmadım zaten videoda. Direkt üç seviyeye çıkartırdı ama ben buna da hayır demezdim. Yok ya. Normalde bir tane araba geçmez. Videoya başladık, elli tane araba geçti. Normalde buna da okeyim çünkü oyun kurmak için e, iyi bir adam ama full şey skill bloklasa bu da çok güzel olurdu ve son olarak Hotline.
A M'leri atıyorsan yüzde on ver. yüzde beş veriyorsan da F V A M ver. Yani şuraya F V A M yapsalardı bunu. Bunu bon yapıp şurada auto intercept koysalardı ben tamamdım. Muhteşem bir S D F olurdu. altı yedi ay düşmezdi. Bir de bu direkt full special skill bloklama olsaydı bir yıla. Bir yıl gidecek bir kart derdim sana. Ama şu an maalesef çoğu metadan, en azından benim takımımdan bir ay içinde düşeceğini ben öngörüyorum. Yani debuff hariç çok az kişi oynatacak yani. İki bot kesilmez. Auto intercept'i de yok. Sağlam auto intercept'li bir adam gelse net şutlarım yani. Show'u severim. Çok emeği de geçti o spamcı kartıyla bana ama çok millete delirttim Show'yla ama maalesef kullanamam. Auto intercept D M'de çok önemli yani. Herkes üzerinden pas atıyor. Senaldo şey olsaydı, ee, kırmızı olsaydı direkt kaltı D M'ye koyar bunu şutlardım takımdan ama işte kırmızı gelmedi maalesef. Diyebilecek pek bir şey yok. S D F'nin bence en kötüsü. O kadar en iyi potansiyel olup en kötüsü yapmayı başarmışlar. Club yani çaba sarf etse bu kadar anca olur diye düşünüyorum. Onun dışında diyecek pek bir şey yok. Bir S S atıp videoyu bitirelim. Bayağı boğazım zaten. Şu an su diye ağlıyor. Yoruldum. Çok hızlı mı konuştum? Ne yaptım bilmiyorum. Akşam şu an kaça izlersiniz bilmiyorum. Hidalgo'ya ben... Hidalgo nereden çıktı lan? Senaldo. Senaldo'ya bu arada atmanızı ben açıkçası öneriyorum. İkinci hesabımı atabilirim. altı yüz D B var ya onda, bilmiyorum. Şu an ana hesapla atmayacağım. D B bekleyeceğim yani, biliyorsunuz beni. bin beş yüz D B olmadan B C ya da D F'ye atmam. Bakayım. Takılma lan. Şu an takıldı bak. Şu an kimin geldiğini görmeyeceğiz. Neyse. Yani bu videoluk bu kadar. Kimin geldiğini ben sonra görür. Belki yorumlara yazarım iyi biri çıktıysa. Ee, Senaldo'ya atın. Gayet güzel iki yüz elli D B'ye. Mavi kuruyorsanız net atın yani. Ben şu an görüyorum. Şoti o adamı alıp <laughs> Matsu'ya falan koymuştur. O atmasa Tayfun abi atmıştır. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.